Kayseriolay.com, Kayseri'nin haber merkezi.
Şimdi nasıl rezil oldum değil mi? Ha? Tam da başkanın karşısında. Neyi çekiyorsunuz?
Bilmiyorum.
Yok yani duydun mu diye ne bileyim.
Yok yok, duymadım ha.
Burası iyi ya. Buraya nasıl ev yapılmamış ben onu anlamadım. Her yerde ev var. Buraya niye yapılmamış? Biliyorlarmış demek. Hemen söyle. Hocam, buranın üzerinde bir yapı var mıydı? Ahır falan var mıydı?
Buradaki kazı çalışmaları 2021 yılında başladı ve bugün de kazı çalışmalarına devam ediyoruz. Bu kazı çalışmaları sırasında sadece Kayseri için değil, Kapadokya için oldukça özel bir villayı ortaya çıkarttık. Oldukça geniş bir alana yayılmış, yaklaşık olarak 3,5 dönümlük bir alanda 30'un üzerinde mekana sahip bir konuttan bahsediyoruz. Bu konutun içerisinde ayrıca 600 metrekare, 650 metrekarelik alanında zemin mozaiklerini ortaya çıkartmış durumdayız. Bu hem Kapadokya açısından hem İç Anadolu açısından oldukça büyük, özel, ünik bir yapının ortaya çıkartılması anlamına geliyor. Çalışmalarımıza bu yılda devam ettik. Ortaya çıkartılan mozaikler genel olarak geometrik ve bitkisel mozaikler olduğunu söyleyebiliriz. Ayrıca mozaiklerin üzerinde 4 tane yazıtımız var. Bunlardan 3 tanesi Yunanca, bir tanesi de Latince'dir. İki tane yazıtımızda biz Hyakintos ismini rastlıyoruz. Hyakintos'u şu ana kadar yaptığımız araştırmalarda, kaynaklarda tam olarak kim olduğunu ulaşamadık. Fakat başında gelen Komes unvanı ile birlikte bölgenin üst düzey yöneticilerinden bir tanesi olduğunu söylememiz mümkün. Eğer hipotezimiz doğruysa imparatorluk mülklerinin yönetiminde bir üst düzey yöneticinin konutuna ulaşmış olabiliriz. Bunun dışında mozaikler dışında sıva kalıntıların üzerindeki boyalara baktığımızda duvarlarının da duvar resimlerine sahip olduğunu söyleyebiliyoruz. Hala konutun tam olarak sınırlarına ulaşmış değiliz. Bu sene artık kazı çalışmalarımızın sonuna geldik. Gelecek yılda çalışmalarımız devam edecek ve konutun sınırlarına ulaşmaya çalışacağız. Yapının tarihçesine baktığımızda şu andaki elimizdeki verilerden yola çıkarak 3. yüzyıldan itibaren yapının kullanılmış olduğunu söyleyebiliriz. Sonrasında Orta Bizans dönemi içerisinde de yapı anladığımız kadarıyla gene arkeolojik verilerden yola çıkarak kullanılmış olduğunu söyleyebiliriz. Mozaikleri oldukça özel mozaikler, ince bir işçiliğe sahip. Sizin de belirtmiş olduğunuz gibi mozaiklerin içerisinde bir boyutlandırmanın da söz konusu olabiliyoruz. Bunlar Roma mozaiklerinde gerçekleştirilen uygulamalardan. Buradaki geometrik ve bitkisel mozaiklerde bir üç boyut algısının zeminde yaratılmış olduğunu söylememiz mümkün.
Kayseriolay.com, Kayseri'nin haber merkezi.